Merhaba arkadaşlar, bugün Atakan diye bir suçlumuz var. Cezalı. Kafa atıyor gördüğünüz gibi. Ama bana bir şey oluyor mu? Olmuyor. Çünkü geliyor tokatlar. Hapishaneye geliyor lan. İşte bu. Bu şeytan sapalı. Bu. Hapishaneye geçiyor. Geç hapishaneye geç. Geç hapishaneye. Bak hapishaneye geçmezsen on yıl olacak. Hapishaneye geç dedim. Bunu sen istedin lan. Onun cezası gıdıklama cezasıdır her zaman. Gıdıklanacaksın lan.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar izninizle.
Arkadaşlar izninizle kaçıyorum.
Arkadaşlar suçluyu göreceksiniz. Suçlu kasım. Suçlu.
Bakın arkadaşlar.
Suç.
Suçlu. Suçluyu buldum arkadaşlar. Arkadaşlar suçlu şu an.
Suçlu bu.
Beni dövmeye çalışıyor. Ben suçluyu getirdim. Buraya ellerini bağlayacağım birazdan. Sonra suçluyu koğuşuna koyacağız arkadaşlar.
Ah. Ah.
Ya gerçekten öyle arkadaşlar. O sizi öldüremeyecek. Çünkü ben ona hapse atacağım arkadaşlar.
Tamam. At.
Arkadaşlar bakın. Hapse attım onu arkadaşlar. Arkadaşlar.
Acıttın.
Gir hapse.
Sen de gel. Yemek saatine geldik deme.
Yo, yemek saati olmayacak burada. Açlıktan ölecek.
Abi olacak mı?
Olmayacakmış.
Telefon.
Arkadaşlar bakın. Yakaladım suçluyu.
Azile bu bir azile suçludur. Bu bir azile.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
İşte bu gözleri olmayan.
<coughs> Arkadaşlar. Suçlu değilim aslında, ben polisim. O suçlu. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir...
Arkadaşlar izninizle video.